Şimşeklerin, bu gürültünün, bu patırtının sadece iki bin yirmi, iki bin yirmi bir gibi saçma sebeplerden, hiçbir manası olmayan sebeplerden dolayı olduğunu mu zannediyorsunuz? Hayır. Allah uyananlar uyansın. Helak olanlar, Allah'a dönmeyenler, öğüt almayanlar, Allah bütün kudretin sahibiyken ve bunu öğüt alacaklara açık seçik gösteriyor iken öğüt alanlar öğüt alsınlar. Şeytanın elinde oyuncak olmaktan başkasını istemeyen, boş kuruntular, boş yalanlar, boş saçmalıkları hakikatin önüne koymak isteyen ve kendini kör bırakanlar, karanlıklar içerisinde kendilerine zulmeder halde bocalaya dursunlar diye Allah iki bin yirmi ötesinde başlayan büyük nice hayret edilesi, şaşılası, aslında ibret alan için tüyler ürpertici büyük ibretler ile dolu olaylar meydana getirmektedir. En büyük haber ise bütün bunların yanında dev, devasa olan, yani bu kadar olayın onun yanında ufacık kalacağı esas haber ise Allah haber verilen kulu gerçekten gönderdi ve bunun etrafında toplanan yiğitler, dürüstler, hidayet nuruyla kalpleri parlayıp hakikate tanık oluyor iken karşısında duran, yüz çeviren, kaçan, işte saçmalayanlar, hevasının yolunu tutmak isteyenler önce karanlığa, oradan da helaka, artık sürülme hükmü gelmiştir. İşte bütün bunlar bundandır. Resulullah Mehdi.